Konuşun.
Dört aydır her gün sizinle karşı karşıya geldik.
Tamam.
Çok nazik, kibar bir şekilde çözüm süreci nedeniyle ve beni hiçbir zaman bu şekilde görmediniz.
Yıllardır ülke.
Çelik yelekli, kasklı, silahı hazır bir vaziyette.
Tamam, şimdi buna buna gerek var mı bu tartışmaya, bu konuşmaya? Burada, cenazede.
Lütfen konuşmama müsaade edin. Dört ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız. Çünkü şehit bizim şehidimiz. Bingöl'de katledilen abilerimiz, kardeşlerimiz bizim meslektaşlarımız. iki yüz elli bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor ve benim arkamda. Burası Diyarbakır. Şimdi size söyleyeceklerim, cenazeyi yetmiş beş metrelik yoldan alarak bizim eşliğimizde kesinlikle konvoyda siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olacak. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Kimse parçalamanın ve
Bir cenazeyle
Evet, evet,
bölmenin çabasını,
parçalanmaz. O ayrı bir şey de.
evet. O yüzden şimdi arkadaşlar arabalarına geçsin.
bölmesini, mücadelesini etmiyor. Burada bir cenaze var. Var. Biz de onu demeye çalışıyoruz.
Bizim arkadaşlar arabalara geçsin. Bizim kontrolümüzde, gözetimimizde cenazeyi uygun yere alacağız. Buyurun.
Şov yapmayın yani.
Sessiz ve sedasız devrem, özür dilerim pardon.
Kim şov?
Şov yapmayın. Çok doluyuz.
Kim? Biz de yani bu konuda
Çok inanın bakın tepkisi de fazla olacaktır. Sizden istirhamım.
biz bize bırakan biz zaten şeye geçiyoruz yeni e biz onu demeye çalışıyoruz kendimiz.
Kamuoyunun tepkisini çekmeden konvoyu alın gidin buradan. Konvoyu alın gidin buradan.
Biz kendimiz görüşmeye geldik. Dedik ki konvoy geliyor, yani cenaze geliyor. Konvoyda yok fazla. Ailenin kendisidir. Biz de cenazeyi bir an önce alıp geçelim.
Cenaze üzerinden prim yapmayın.
Bizim görüş biz, biz şov yapmıyoruz yani.
Şov da yapmayın.
Kimse buraya prim yapmaya ve şov yapmaya gelmedi.
Lütfen rica ediyoruz. Kamuoyu düzenini bozma hakkınız da yoktur.
Onu yapmaya gelmedik yani.
Hemen bunu yan yolu tıkamış
Burada olan ailedir yani.
Bir an önce, bir an önce defnedin.
durumdayız. Beklemeyin, bir an önce yürüyün buradan.
Bir an önce defnedin, ayrılın.
Yolu açarsanız biz de buradan ayrılacağız.
Bu işin tahammülü kalmadı artık.
Defnedin, ayrılın. Bir an önce. Bekliyoruz.
Tahammül yok, sabır da yok.
O araç gelsin.
Siz